Olursa çok ileri bir adım olur. Çünkü ilk defa biz Demliler dışında bir iletişim kurulduğuna tanık oluruz. Bu da fiili olarak bana göre Öcalan'ın siyaset yapması anlamına gelir. Bu yeni bir aşama olur. Öcalan'ın siyaset yapmadığını düşünen var mı? Ben yaptığını düşünüyorum ama hep DEM üzerinden yapıyordu. Komisyon bu açıdan ilginç olabilir. Ee, ve e, burada e, Sayın Meral Danış Beştaş'ın sözü e, var. E, bu da e, aslında buna bir e, kilit açmış olacak. E, Sayın Beştaş bize de defalarca e, şey olmuştu, e, katılmıştı. E, farklı dönemlerde kendisiyle konuşmuştuk. Söylediklerinin tesadüf olduğunu da düşünmüyorum kuşkusuz. Komisyon üyeleri gittiği zaman bambaşka e, bir tablo, bambaşka bir aşama olur. E, bu da e, şimdi dönüp baktığımızda A K P ve e, M H P içindeki farklı grupları tetikler mi? Bence tetikler. Çünkü şöyle düşünün arkadaşlar, A K P ve M H P ile ilgili isimlere dönüp baktığımız vakit bunların bir kısmı ciddi muhafazakar ve milliyetçi yerlerden geliyor. Kendi tabanları var. Bunların tamamı Kürt bölgesinden gelmediği gibi bunların tamamının demokrasi anlayışı da bir bizim anladığımız türden ya da Kürtlerin anladığı türden, Kürt siyasetinin anladığı türden bir demokrasi anlayışı da değil. Oralardan gelecek olan tepkinin, oralardan gelecek olan işte neyse tutumun bu aynı zamanda taban olarak A K P'yi ve devamında M H P'yi ciddi etkileyeceğini düşünüyorum. M H P ayrıca İYİ Parti belli oranda ama Zafer Partisi tarafından da çok ciddi sıkıştırılmış durumda. C H P'de de Özgür Özel şöyle bir anket yapsa, ben de hakikaten merak ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin tabanı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin örgütü acaba komisyonda olunmasına, burada bir tutum takılmasına ne kadar destek veriyor? Bence bu da tartışılmaya değer. Ben burada Özgür Bey'in komisyona üye vermesine karşı değilim kendi payıma. Çünkü eğer bir yerde itiraz edeceksiniz, orada itiraz etmeniz gerekir. Ancak komisyonun oluşumu, komisyonun e, kimliği ve komisyonun sorumlulukları e, bağlamında yeterince e, açıklık olduğunu düşünmüyorum. Dolayısıyla komisyona üye olmak evet işin bir tarafı ama ne iş görülecek? İtirazlar nasıl değerlendirilecek? E, yoksa e, bunları bilmeden komisyona girmek tuhaf. Aksi halde e, iktidarın koltuk değneği haline gelirsiniz ve iktidarın yaptığı her şeyin e, kaçınılmaz bir şekilde takipçisi, destekçisi haline gelirsiniz. Bana e, kalırsa burada da bir e, ciddi zaaf var. Bu da da halk kendini iyi hissetmiyor. Bunu da burada söylemiş olalım. M H P ile A K P arasında sözüm ona süren mutabakatla süren görüşmeler bana göre gerçeği yansıtmıyor. Toplumda çok ciddi bir biçimde bu Öcalan'ın salıverileceği düşüncesi ya da Söz gelimi Öcalan'a verilen hakların yüzde birinin bile şu anda siyasi mahkumlara verilmiyor olması büyük bir gerilim yaratacaktır. Bunu ısrarla, inatla altını çizerek buradan söylemek istiyorum. Bunu lütfen kayıtlara geçirelim biz de. Nedir kayıt? Toplumun belleğine kayıt olarak düşmek yeterlidir. Ben sonbaharla birlikte Türkiye'de siyasi hareketliliğin artacağını söyleyenlerin ne demek istediğini yavaş yavaş anlamaya çalışıyorum. Çünkü bana göre Türkiye'de siyaset zaten hep e, hareketli. Türkiye'de zaten ciddi ve yıkıcı e, sorunlar hep var. Bunların başında ekonomi. Bundan daha yıkıcı ne olabilir? E, bundan daha yıkıcı olan Türkiye'de artık hiçbir şekilde sandığın gelmeyeceği meselesi e, olabilir önümüze. Ya da sandığın gelip işlevsiz olması meselesinde konuşmamız gerekebilir. Bunlar hep arka arkaya gelen ve bizim gündemimizde olan meseleler. E, bunu da e, buraya notlarımız arasında düşelim. Bugün Türkiye'nin içinde bulunduğu e, tabloda önemli olan meselelerden bir diğeri de buydu. E, bir şiddet olayı getireceğim e, gözlerinizin önüne. E, dikkatle görmeniz gerekiyor. Toplumun nasıl bir vahşetle karşı karşıya olduğunu anlamanız açısından. Lütfen izleyin önce. E, bu saldırıda bulunan kişiler, eğer yanılmıyorsam, Fırat beni düzeltsin yanılıyorsam, e, şey olmuş, e, ne denir ona, tutuklanmış e, bildiğim kadarıyla. E, bu, bu iki kişi e, arabadan iniyorlar e, ve bir adama e, saldırıyorlar. Sanıyorum olay da Adana'da e, cereyan ediyor. Bu saldırdıkları adam, e, bu saldırdıkları adam bir hayli yaşlı. Öyle bir bilgi geldi. Diyeceksiniz ki yaşlı olmasa ne olur? Ama yaşlı olması ayrıca işin e, rezilliğini e, arttırıyor. Şöyle düşünün, geçtiğimiz günlerde gördük. Trafikte birisi silah çekiyor, takır takır saydırıyor. Bir cezasızlık e, söz konusu. Burada yine bir arabanın önü kesilmiş, arabanın kapıları açılmış, e, tekme, tokat, yumruk e, saldırılmış, e, açık bir saldırı var. Şimdi bu tablolar Türkiye'nin sadece ruh halini ortaya koymuyor. Aynı zamanda bu şiddet toplumu karşısında bireyin savunmasızlığını ve cezaların da ne kadar e, önemsiz olduğunu, ne kadar e, yaptırımdan uzak olduğunu ortaya koyuyor. Bakın bir daha görelim.
Yani nasıl bir e, e, hınç, nasıl bir öfke, e, nasıl oluyor bu? Yani o yaşlı adamın bu insanlara yönelik, yaşlı denilen adamın ya da herhangi bir kişinin bu insanlara yönelik trafikte e, ne yapabilir? E, diyelim ki korna çalmış olabilir. Ya çekilsene önümden demiş olabilir. Hadi en kabadayısı küfür etmiş olabilir. Şimdi e, siz e, arabadan ineceksiniz. İki kişi başkasının arabasına saldıracaksınız ve bir e, sanki düşmanlık varmış gibi e, onu darp edeceksiniz. Bu anlaşılabilir değil. Dört e, insan, bakın bu dört kişiyi görmek lazım. E, yaşlarına bakın. Yani bu insanlara artık insan e, denir mi? Ya da insan dediğimiz mahluk e, böyle varlıklar mı? E, bunların e, cezasızlık gerçekten e, uygun, yani cezasızlığa maruz kalmaması, e, cezasızlıkla e, kurtarılmaması gerekiyor. Şiddete maruz kalan e, yaşlı insanın ya da o kişinin muhakkak e, hakkının devlet tarafından aranması gerekiyor. Şimdi şu tablo güzel. E, kelepçeler takılmış, başlar öne eğilmiş, e, aşağılık e, birer kimse oldukları ortaya çıkmış. Toplumun önüne böyle sergilenmişler. Bu çok iyi. Ve ceza almaları gerekiyor. Hapiste tutulmaları gerekiyor. Ve bana göre, yani sadece hapis hayatı değil, bana göre tıpkı Amerika'da olduğu gibi toplumsal görev verilmeleri, e, toplumsal görevle bu insanların bir yıl, iki yıl cezalandırılması gerekiyor. Ne olabilir? Mesela her sabah gidip bir okul tuvaletini temizlettirebilirsiniz. Bu, e, bu bir örnek. Veya yaşlılar evinde e, düzenli olarak görev yaptırabilirsiniz. Orada temizlik, bakım, alt açma vesaire bunları yaptırabilirsiniz. Ne kadar e, toplumda e, zor görev, pis görev varsa, tabii onları yapan birileri var. Pis derken şu anlamda söyleyelim, insanları yapmak istemeyeceği görevler varsa toplumsal görev olarak bu insanlara verilmeli ve yapılmalı. Belki de bu insanlara e, trafikte de e, görev vermek e, gerekebilir. Bir polisin yanında e, bir yıl belki de görev yapması gerekir. Neyse, e, ve akşamları hapishaneye geri dönmesi gerekir. Ağır ceza uygulanması gerekir. İbret olmadığı takdirde bu uygulamalar bana kalırsa devam eder. Bunun altını çizelim. Bu e, aşağılık heriflerin de e, tutuklanmasının son derece önemli olduğunu e, düşünüyorum. Bir başka e, şey e, haber daha var.